İnternete faturamı yatırmak istiyordum, şey doğalgaz faturamı. Ondan sonra hesaba girdim. Baktım ki çok yüklü bir para var hesabımda. Bu para,
yirmi üç milyon on altı bin üç yüz doksan üç virgül kırk dört Türk Lirası.
evet.
İzmir'de yaşayan kırk iki yaşındaki temizlik işçisi Özkan Aydik, yirmi üç Ekim sabahı doğalgaz faturasını ödemek için mobil bankacılık uygulamasına girdiğinde hesabına yirmi üç milyon on altı bin üç yüz doksan üç Türk Lirası'nın yatırıldığını gördü. Hayatının şokunu yaşayan Aydik, durumu hemen bankanın müşteri hizmetlerine bildirdi. Bu paranın nereden geldiğini öğrenmek isteyen Özkan Aydik, bilgi verilmemesi üzerine hemen banka şubesine gitti. Hesabındaki fazla paranın tamamını bankaya iade eden Aydik yine paranın nereden geldiğini öğrenemedi. Aklının bulandırılmasını istemediği için durumu önceden kimseye söylemediğini aktaran Özkan Aydik, bankaya parayı iade ettikten sonra durumu ailesine ve komşusuna izah etti. Büyük tedirginlik yaşayan Özkan Aydik, komşusu Uğur Karaca'nın tavsiyesi üzerine durumu kamuoyuna da açıklamak istedi. Dürüst vatandaş daha sonra Menderes İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek ifade verdi. Büyük bir şok yaşadığını söyleyen Özkan Aydik, haram para olduğu için miktarın tümünü iade ettiğini söyledi.
Sabah e, doğalgaz faturamı ödemeye çalıştım. Ondan sonra hesabıma girdim. E, hesabımda bir büyük bir miktar para vardır. Ondan sonra yirmi üç milyon e, yani küsuratlar var. yirmi üç milyon on altı bin küsür bir para vardı. Ondan sonra e, müşteri hizmetleri aradım. Ondan sonra dedim ki ya bu hesapta bir karışıklık var dedim. Benim e, hesabımda çok yüklü bir para var dedim. Ondan sonra bir türlü e, anlaşamadık. Ondan sonra ben e, kapattım. Ondan sonra direkt bankaya gittim. Bankaya gittim. Dedim ki hesabımda çok yüklü bir para var dedi. Bu para nereden geldiğini bilmiyorum dedim. Bir, herhalde bir yanlışlık var dedim. Ondan sonra e, baktılar hesabıma. Evet e, bir para vardır dedi. Yalnız hiçbir şey sormadan bir e, telefon konuşması yaptılar. Dedi, müşterinin haberi olmadan büyük, yüklü bir para var dediler. O an ben dedim ki ya dedim benim haberim vardı. Haberim olmasaydı buraya gelmezdim dedim. Benim hesabımda bana ait olmayan bir para var dedim. Ben dedim bu para bana ait olmadığı için direkt size geldim. Haram paradır diye e, geri iade etmek istedim dedim. Ondan sonra bundan, olay bundan ibaret. Ondan sonra e, tekrar e, kalktım, herhangi kimse yani yetkili bile sadece gişelerden nasıl bir vatandaş bir para ödüyorsa o şekilde para ödedim. Herhangi yani kimse kalkıp da nerede geldi yani bir şey, bir şey sormadılar. Ondan sonra olay böyle. Ondan sonra ben de bir belki kara paradır veya bir şeydir diye şüpheye girdim. Ben ilk baştan hiç kimseye haber vermedim. Aileme dahil bile haber vermeden gittim para iade ettim. Sonra da geldim aileme söyledim. O, hepsi şok oldu. Ya ben de e, şunu merak ettim işte. Belki bu para yani kimin olduğunu belli değil. Ondan sonra müşteri hizmeti aradım. Bana yeteri kadar bilgi vermedi. Gittiği yerin e, ismini vermediler. Ben de bundan dolayı bile şüpheye girdim. Bu para nereye gitti ve kime gitti onu öğrenmek istiyorum. Yarın bir gün belki bir, bir kara paradır da.
Ondan sonra ondan dolayı biraz tedirgin oldum. Komşum yardım etti bana. Ondan sonra komşumla beraber e, başvurduk işte. Bu para nereye gitti merak ediyoruz dedi. Gerçek bu para bankadan mı geldi veya farklı bir yerden geldi, onu öğrenmek istiyorum. Evet, buradan polise gideceğim. Ondan sonra orada da ifademi vereceğim. Yani öyle gibi bir sıkıntı çıkmasın. Ondan sonra e, banka aitse yerine gider veya başka biri ise o yerine gidecek yani.